Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda hanımefendi yirmi dört yaşında, aktif el sol, kendisi makine mühendisi ama farklı meslek alanlarında şu an çalışıyor. Analize geçelim. Evet, aktif elimiz sol. Şimdi burada akıl çizgisi üzerinde çok fazla nokta var konuşmamız gereken. Birincisi şöyle geliyor çizgimiz. Şurada şu şekilde bir kırılma yaşıyor. Ama bir tamir durumu da var. Ve sonrasında şöyle akıl çizgisinden doğan bir güneş çizgisi var. Çok net bir şekilde güneş parmağına doğru yöneliyor. Yine burada akıl çizgisinden doğan bir güneş çizgimiz var. Şöyle yukarıya doğru gitmiş. Şuradan gelen çizgi biraz akıl çizgisine karışıyor. Şuradan süzülerek sanki çıkıyormuş gibi bir hali var. Ee, ama şu noktaya bakıldığında bu da yine akıl çizgisinden doğan bir güneş çizgisi. Yine çok farklı bir durum burada. İkinci bir akıl çizgisi gibi duran bir çizgi var burada. Şu şekilde şöyle geliyor. Hayat çizgisinden çıkıyor dışarıya doğru, incelerek şurada sonlanıyor. Bir iç Mars çizgisi gibi değil bu. Çizginin karakteristiği ve yönü açısından ve başladığı nokta açısından, paralellik içermesi açısından diğer akıl çizgisiyle ikinci bir akıl çizgisi gibi. Çünkü iç Mars çizgimiz burada böyle. Bakın bunlar daha net oluyor bu çizgiler ve genelde böyle noktalardan başlar. Bu noktalardan başladıklarında da genelde akıl çizgisine karışık başlarlar. Ama erken dönemden itibaren başlayan bir çizgi var. İç Mars çizgisi olarak. Bakıldığında aşırı bir benzerlik var. Şurada bir paralellik içerisinde hem akıl çizgisi şöyle, hem hayat çizgisi, hem ikinci bir akıl çizgisi ve ikinci bir çizgi de böyle ayrılıyor. Yani bunu hayat çizgisi sayarsak birbirine çok benzeyen iki bir başlangıç var. Bu bazen bazı astrologların yorumlarında, doğum haritalarına baktıklarında benzer yorumlar yapılabilir. Mesela bir görev, bir kaderi yaşamaya geldiği anlamına gelebiliyor bazen bu hayata ve yaşaması gerekenleri yaşaması gerektiği anlamına gelebilir. Böyle yorumlar da olabilir ama aşırı bir benzerlik var burada. Sanki bir şeyin tekrarı gibi bir durum var. Yani çok çeşitli durumlarda yorumlanabilir bu. Onun dışında elde uzun bir akıl çizgisi var. Şimdi buradaki durumdan bahsedelim. Tam bu güneş parmağına denk geliyor, hemen hemen güneş parmağının altında denk gelen bir durum. Bazen bu adacık olarak yorumlanmış olsa da veyahut da böyle bir kırılmada gözlerle ilgili hassasiyetlikler, görme bozuklukları olabileceği, buna yatkınlık olabileceği anlamına geliyor. Ayrıca yine fiziksel olarak göz bölgesini, baş bölgesini koruması gerektiği anlamına da gelir. Böyle bir durum. Ve Satürn parmağının altında da bir adacık durumu var, şurada görüyorsunuz. Bu sağ elde de var. Pasif el sağ el burada. Aktif el sol. Satürn parmağının altına da denk gelen burada bozulmalar var, görüyorsunuz. Bu kolaylıkla depresyona yatkınlığa işaret edebilir. Baş ağrılarının sık sık görülebileceği anlamına gelebilir. Ama akıl çizgisi güçlü. Bu dönemler atlatılıyor yani birçok bozuk akıl çizgisine göre yine avantajlı, yani çok da büyük bir problem değil.
Ama buradaki Venüs halkaları, hatta Satürn halkaları da var. Bu halkalarla beraber çokça burada bazı blokajlar oluşabilir. Çünkü hayat enerjimiz bizim işaret parmağımızdan geliyor. Tepeler ve çizgiler sayesinde diğer parmaklara ulaşıyor. Burada çok fazla yatay çizgiler olmaması gerek. Kalp ve akıl çizgisi haricinde çok fazla üst üste gelen yatay çizgilerin oluşması bazı blokajlar oluşturuyor ve depresif durumlar, kendini suçlama, küçük şeyleri kafaya takma gibi durumlar olabilir. Tabii ki bunların artı durumları var ama Satürn halkası hariç, Satürn halkası kolaylıkla kendisini her şeyde suçlayan, kendisine ceza kesen bir yapıya işaret edebilir. Çok güçlü değil ama böyle ince bir çizgi var burada. Venüs halkalarının da artı yönlerini sayacak olursak yine dikkat çekme, fark edilme, özellikle güneş çizgileriyle elinde, girdiği ortamlarda fark edilme, algıların açık olması, güçlü hissiyat, insanları çok çabuk analiz edip anlayabilme, özellikle yine burada Ring of Solomon'ların da olması bunların özelliklerini arttırıyor. Hisler güçlü. Ayrıca yine burada Satürn parmağının altındaki adacıklar, akıl çizgisi üzerindeki adacıklar zaman zaman iştahsızlık gibi durumlar olabilir. Mide ile ilgili hassasiyetlikleri de verebilir. Bu bazen işte depresif durumlarda iştahının kaçması gibi olarak da okunabilir. Şimdi bu kırılmayı biz güneş parmağı altında olarak aldık ama Merkür'e de çok yakın. Bu da yine sinirsel krizlere yatkınlık olabilir. Ama genel hattıyla altyapı olarak güçlü bir akıl çizgisi var ve eli baştan sona gidiyor yani ve buradaki kırılmada bir tamir durumu var. Yani bunun etkileri o kadar da çok büyük olmaz ama böyle bir tehdit de var kendisi için. Şöyle bir tamir durumu var, görüyorsunuz. Çizgi burada sonlanıyor. Şurada derin bir çizgi var. Bunun içinde hem güneş çizgisi var hem akıl çizgisi var. Böyle bir birleşme var. Bu aslında akıl çizgisinde uzama çabası aynı zamanda. Çünkü eğer buralarda kalsaydı şu çizgiyi çektiğimiz zaman biraz kısa kalmış olurdu. Yani mecbur uzatması gerekiyor. Özellikle yaşlılık dönemlerindeki güçlü zihin için, ihtiyaç olan zihin için bunun böyle desteklenmesi gerekiyor. O yüzden böyle bir oluşum var burada. Ama böyle riskler de var. Hem Merkür'le alakalı hem Güneş'le alakalı. Bunlara da özen göstermesi gerekecek. Şimdi burada güneş çizgilerinin akıl çizgilerinden başlaması zaman dilimi olarak otuz beş kırk yaşlarına denk geliyor. Eğer sıfır buradan başlıyorsa yukarıya doğru bu dönemler otuz beş kırk yaş aralığı. Hayatta hak ettiği değeri ve takdiri bu yaşlardan itibaren alma ihtimalini gösterebilir bize bu. Gerçek anlamda mesleki alanda parlama, işlerin büyümesi, daha tanınma, saygı görme iş alanında ve yaptığı işler herkes tarafından beğenilmesi, popülerliğinin artması, aranan ve tavsiye edilen kişi olma anlamında da güçlü etkileri olabilir. Eğer akademik alanda ilerleme varsa bu dönemlerde bunlar gerçekleşebilir. Büyük yükselişler, terfiler yine bu dönemlerde olabilir. Aynı zamanda yine piyango, şansla ilgili koşullar da bu dönemlerde daha çok aktif olabilir. Ayrıca akıl çizgisi üzerinden de işaretleme yapacak olursak, mesela şunun başladığı nokta burada Biraz daha geç döneme denk geliyor. kırk beş denilebilir. Şuradaki de elli sekiz altmış dönemlerinde yine büyük bir çıkış. Beklenmedik bir miras, piyango, yani büyük çıkışlar, büyük başarılar, isminizden söz edilmesi gibi veyahut da meslekte zirveye ulaşma, herhangi bir meslek dalında da olabilir. Bu büyük bir alanda da olabilir veya çok yüksek bir mertebede de olabilir. Yani her yönlü okunabilir yapacağı işlere göre ama güzel yükselişler, parlayışlar var. Şimdi burada önemli nokta güneş çizgilerinin akıl çizgisinden doğması. Bunlar kişinin azmi, zekası ve başarısı arasında güçlü bir bağ olduğunu bize söyleyebilir buradan. Bunlar ne olabilir? Mesela bir, entelektüel çabalar sayesinde gelebilecek başarılar. Kişinin yetenekleri, bilgisi ve yenilikçiliği sayesinde gelebilecek başarılar bu alanda oluşabilir. İki, hırslı bir düşünce yapısı, güçlü bir nefse sahip olmak. Son derece hırslı, azimli ve motive olabilecek bir kişiliğe işaret tabii ki. Böyle kişilerde başarıya ulaşma arzusu gayet yüksektir. Üç ve sonuncu olan analitik ve problem çözmede başarı gösterme. Durumlara rasyonel ve mantıklı yaklaşma ve bu alanda çözümler üretip başarıya ulaşabilme. Yani bu kişi konular, sorunlar üzerine etkili çözümler bulabilecek yapıya işaret. Videonun başında kendisinin makine mühendisi olduğunu belirttim ama kendisi iletişim becerilerini kullanarak bir alanda çalışmak istiyor. Bununla ilgili alanlarda çalışmak istiyor. İletişimle ilgili konularda yine satış, pazarlama, problem çözebilme, her şeye mantıklı ve rasyonel yaklaşabilme yeteneklerinden de faydalanabilir. Tabii ki entelektüel beceriler, yetenekler, yenilikleri keşfetme, özellikle Ring of Solomon'la beraber, bu tür konularla beraber bir bütünlük içerisinde buradaki güneş çizgileri iki tane oluşu. Hatta bakıldığında Merkür çizgilerimiz de burada görülüyor. Özellikle Merkür çizgisinin tam böyle şu şekilde Merkür parmağının altından başlaması tam anlamıyla bir Merkür çizgisi, yani Merkür nitelikleri, bu satış, pazarlama, iletişim ve birden çok dil öğrenebilme kabiliyeti, mutlaka birden çok dil öğrenmiştir. İletişim becerilerinden bahsettiğine göre ve diğer çizgiler de böyle var. İstemediğimiz durum üst üste binmesi çizgilerin biraz. E, bu yetenekleri tam anlamıyla keşfetmede veyahut da tam anlamıyla kullanmada sorunlar olabilir ama birden çok çizgi var. Bu da birden çok yeteneğe, kabiliyete işaret. Merkür tepemiz de yüksek. Bu da iş becerisi ve bu yetenekler, kabiliyetlerin nitelikleri açısından önemli. Ve parmağımız da çok zayıf değil, görüyorsunuz. Yani çok güçlü de değil, zayıf da değil. Yeterli seviyede bu iletişimle ilgili konularda bir beceri sağlayabilir. Tabii bu güneş çizginin akıl çizgisinden doğmasıyla alakalı durumlardan da faydalanacaktır. Şimdi buradaki iki durumdan bahsedelim. Ben bunu, yani bazı el okuyucular bunu iç Mars çizgisinin dışarıya doğru açılması olarak okuyabilir. Ama buradaki iç Mars çizgisi halihazırda zaten dışarıya doğru açılıyor burada. Ee, bu çizgi biraz akıl çizgisi karakteristiğinde ve bu otuz beş yaşlarına kadar devam eden bir durum. Tabii ki sonraki dönemlerde de e, bunun etkilerini görebilir, faydasını görebilir. Ama özellikle böyle bozuk adacıklı durumların olduğu dönemlerde de ikinci bir çizginin olması belki bu zayıf noktaları güçlendiriyor olabilir. Dediğim gibi bu Satürn altındaki oluşan işte baş ağrısı veyahut da depresif durumlarla mücadelesini kolaylaştırıyor, bir katkı sağlıyor olabilir.
Şimdi bu bir insanda iki zihin gibi olaylara iki zihinle düşünebilme, farklı açılardan yorumlayabilme ve problem çözebilme. Yine buradaki noktaya geliyoruz. Benzer özellikleri destekliyor. Ama bu ikili ilişkilerde bazı geri dönüşler, bazı vazgeçişler olabilir, ayrılıklar olabilir, kolay pes etme olabilir, değişiklikler olabilir düşüncelerinde ve davranışlarında iki ayrı karaktere bürünebilir. Bu karşı tarafı zor durumda bırakabilir. O yüzden bu durumlarını da iyi yönetmesi gerek ikili ilişkilerde. Şu an kendisi evli değil ama ilerleyen dönemlerde yine bunlarla ilgili sorunlar olabilir. Bunlara özen göstermesi gerek. Diğer yandan böyle gelen iç Mars çizgisi, bu da biraz sanki içeriden geliyor. Yani başlangıçtan geliyor. Biraz ailesinin etkisi, yani genetiksel olarak gelen bazı bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiye işaret. Özellikle şöyle ay tepesine doğru açılması güçlü bir enerjiye ve canlılığa işaret ve bir korumaya işaret. Ayrıca bu çizgi şans ve para açısından iyi bir şans işareti olarak okunabilir ve koruma, kazalardan, olumsuzluklardan koruma açısından önemli. Ve geç dönemlerde de devam eden iç Mars çizgileri var. Çok derin burada. Bunlar bazen iyi kazanç çizgileri olabilir, korumalar olabilir kendisiyle ilgili. Yani çocuklarının olma ihtimali yüksek. Çünkü yaşlılık dönemlerinde de çevresinde kendisini destekleyen kişiler olacak. Çocukları, eşi olabilir, kardeşleri olabilir yine. Böyle güçlü etki çizgileri var. Hayatında önemli kişiler var her zaman. Ve benzer dönemde yine burada aşırı benziyor. Yani şu çizgi, şuradaki hayat çizgisine ayrılan çizgi de aynı noktalara denk geliyor. Dışarıya doğru açılan. Burada da var. Yani şu fotokopisi gibi tamamıyla, yani çok enteresan. Bu yani yaşanması gereken mutlak şeyler var. Kendi kontrolünün dışında bu bazen aileyle bağlantılı durumlar, onlarla bağlantılı ve onların etkisinde olmayla ilgili durumlar da olabilir. Ve bu yaklaşık bakıldığında kırk yaşları, otuz sekiz kırk yaşlarına denk geliyor. Belki daha erken otuz beş de olabilir. Bu dönemlerde bir değişim var ve buradaki akıl çizgisi de otuz beş yaşlarında falan sonlanıyor burada. Ee, burada başka durumlar söz konusu tabii. Bazı kazançlar, seyahatler, göçler, değişimler olacaktır. Bazı ayrılışlar olabilir. Ee, ki bakıldığında şurada bir evlilik durumu var. yirmi sekiz otuz yaşlarında olabilir bu. Veya bir iş ortaklığı ve çizgi derinleşiyor bu noktadan sonra. Yani bu olumlu bir adım. otuz sekiz kırklarda bir birleşim. Dediğim gibi evlilik olabilir, iş ortaklığı olabilir. Eğer bir iki yıl içerisinde evlenirse bir çocuk sahibi olma ihtimali de olabilir. Hayatını değiştirecek bir durum. Tabii çocuk sahibi olmak her zaman herkesin hayatını değiştiriyor. Böyle bir durum da olabilir. E, bu da dört beş yıl içerisinde olma ihtimali yüksek ve sonrasında şöyle çizgiler ayrılıyor. Bu da buraya karışıyor, şöyle gidiyor ve şuraya karışan, şöyle derinleşen paralel çizgiler var. Yani birçok insanda olduğu gibi kaynaklar çoğalıyor. otuz sekiz zaten kariyer hayatına, iş hayatına otuz beşe geldiğiniz zaman kaynakların çoğalması gayet normal. Bu her şeyin yolunda gittiği anlamına geliyor kariyerde ve yatırımlarınıza doğru yerlere yatırım yaptığınız anlamına geliyor erken dönemlerde. Ve bu otuz yedi otuz sekizlerde yine bir başlangıç olabilir. Buradan ayrılan bir çizgi. Eğer bu dönemlerde evlenilmediyse veyahut da ikinci bir durum yine on yıl içerisinde otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz o dönemlerde yine olabilir. Kaynaklar çoğalıyor. O yüzden şanslı kader çizgileri açısından ve güneş çizgileri açısından da şanslı. Zaten benzer dönemlerde güneş çizgileri de beliriyor. Şurada başlayan çizgiyle beraber iyi bir başlangıç var burada. Ee, burada da beliren bir çizgi var. Zaten bu çizgi de benzer dönemlerde başlıyor. Tabii akıl çizgisi üzerinden okumalar yaptığımızda da bu güneş çizgilerinin başladığı noktalar kırk beş, diğeri de daha ileriki dönemler, yaşlılık dönemlerine denk geliyor. Yani birden çok zaman dilimi olarak ele alınabilir. Şuradan gelen çizgi de sanki güneş çizgisinin devamı gibi de ama bu biraz sanki akıl çizgisine karışıyor. Dediğim gibi buradan sızıyor. Yani başlayan güneş çizgileri şu noktalar. Yani birçok kişi de görmüşsünüzdür ya şuralardan başlar şöyle veyahut da kalp çizgisinden başlar. Bu ele bakıldığında erken dönemlerde başlıyor. otuz otuz beş etkileri olabilir bunların. Tabii ki erken dönemlerde de güneş çizgilerinin etkileri, onların yetenekleri, bu saydığım özellikler halihazırda olacaktır. Ama tam anlamıyla piyango dönemleri o dönemler olabilir dediğimiz gibi. Yine buradaki çift akıl çizgisinden bahsederken güçlü bir girişimci ruha, güçlü bir karaktere işarettir yine böyle bir durum. İnsanları etkileme gücü olabilir. Onları etkisi altına alma. Özellikle diğer çizgilerle burada, burada Venüs ve Ring of Solomon'la beraber, güçlü Merkür çizgileriyle beraber yani bazı güzel yetenekler vardır, hissiyatlar vardır. Bunları kullanıyordur büyük ihtimal. Yani güçlü zihinsel yetenekler mevcuttur kendisinde. Şimdi hayat çizgisinde bazı değişimler var, görüyorsunuz. Dönem dönem dışa açılıyor, dönem dönem daha derin, dönem dönem daha silik durumlar. Bakın şu aralığa kadar, şu döneme kadar çizgi çok derin geliyor. Ve bu dönemden sonra bu da yaklaşık tam akıl çizgisiyle kader çizgisinin kesiştiği noktalar otuz sekiz kırk. Ondan sonra çizgi bir anda inceliyor ve içe dönüyor ve dışa ayrılan bir çizgi de var. Şimdi bu büyük değişim. Hayat standartları açısından değişim, yaşam tarzı açısından değişim. Bu göçle gelebilecek bazı durumlar var, yer değişikliği ama daha çok içe dönme, aileye dönme isteği de olacaktır aynı dönemde. Daha kendi içine dönme, daha duygularını gizleme de olabilir bu dönemlerde. Çünkü yeni bir yere göç ettiğinde eskisi gibi olmaz davranışlarınız. Bu da bir değişim söz konusu yine. Derinlik değişiyor tabii bu dönemde. Bazı enerji kayıpları, enerji değişimleri de olacaktır. Bu kalitede devam etmiyor. Tabii ki dışa doğru açılması, o dönemlerde birden çok çizginin belirmesi maddi konularda bir etki olacağını düşünmüyorum. Sadece hayat standartları veya da hayattan keyif alma, hayatın güzelliklerini daha iyi görebilme açısından bir değişim söz konusu olabilir. O yüzden böyle. Yani verimlilik de düşebilir ama buradaki kader çizgine baktığımızda yani kaynaklar var. Verimlilik açısından da pek sorun olmaz. Çünkü ayrılan çizgi aynı zamanda bir kazanç, güçlü bir kazanç çizgisi olarak da okunuyor. Ve şurada bir iç Venüs çizgisi var, görüyorsunuz. Bu da şu bulunduğu yıllar belki yani daha erken de başlamış olabilir. Bu da otuz sekiz kırklara kadar devam eden bir on on beş yıl var önünde. Bu dönemler içerisinde mutlaka bir evlilik olma ihtimali yüksek. Çünkü aşık olma isteği, güdüleri gayet yüksek bu dönemler içerisinde. Bunu istiyor ve arzuluyor. Yuva kurmak, aşık olmak veyahut da hayatında birilerinin olması gayet e, önemsenecek bir durum kendisi için ve bunlar öncelikler içerisinde kariyerle beraber bunları da önemsiyor. Çünkü Venüs'ü güçlendiren iç Venüs çizgisi bu.
Zaten iç Mars çizgilerimiz burada hala hazırda mevcut. Akıl çizgisine baktığımızda düz eylemde tamamıyla dış Mars'a yönelmiş ve dış Mars'tan gelen güneş çizgileri de var. Görüyorsunuz çok net. Elin dışından gelen. Bunlar sihirli dokunuşlar çizgisi olarak okunabilir. Şans çizgileri aynı zamanda beklenmedik fırsatlar, yardımlar, yeni tanıştığı insanlarla yapılabilecek ortaklıklar gibi olarak da okunabilir. Yine devlette olan işler olabilir. Spora yatkınlık olabilir. Yine kendisi soğukkanlı ve ağırbaşlı, stres basınç altında dayanabilen, direncini korudukça, muhafaza ettikçe başarısı da iyi bir şekilde gelecektir. O yüzden iyi bir dayanıklılığa işaret. Ne kadar psikolojik etkilenmeler olsa da bu çizgiyle bunları kıracaktır. Dış Mars'tan gelen güneş çizgisiyle bununla mücadelesi iyi olacağını düşünüyorum. Zaten bakın çok fazla stres çizgisi yok elinde. Görüyorsunuz. Tabii ki hayatında stresler var ama çok etkili değil. Yani majör çizgileri kırmamış, baskın değil çizgiler. Güneş çizgilerinin etkileri de var tabii bununla beraber ve buradaki iç Mars çizgileri tabii ki bir koruma kendisi için. Çevresindeki koruma veyahut da ruhani bir koruma olarak da ele alınabilir. Bir şekilde korunma var. Tabii ki stresler olacaktır hayatında. Maddi kayıplar olacaktır. Ne kadar çok çizgi olsa da her zaman özen gösterilmesi gerekiyor bu durumlara. Şimdi elde birden çok güneş çizgisi var ve güneş parmağı da güçlü, güneş nitelikleri güçlü, tepenin yüksekliği iyi. Tabii burada çok fazla karışık çizgiler var, ızgaralar var. Yani her gelen fırsatı değerlendirmede bazı problemler olabilir. Yine de belki yakut taş yüzük takabilir kendisi. Daha da iyi olması için bu durumların. Eğer bir şanssızlık oluşacaksa bunun kırılması anlamında yakut taş yüzük psikolojik olarak da katkı sağlayacaktır. İletişim alanında daha çok ilerlemek istiyor. Mesela aquamarin taşından faydalanabilir bu boğaz çakrası için daha iyi hale gelmesi için. Aquamarin yine iş hayatı için katkı sağlayacaktır kendisine. Burada kalp çizgisi en zayıf halkalardan biri gibi görülüyor. Bakın çizgi yani güzel bir kesik değil. Mesela şöyle bir durumda olsaydı şu kalitede akıl çizgisinin şu kısmı var ya, en iyi haliydi. Ama böyle olduğunda demek ki bazı duygusal karmaşıklıklar vardır ki çift akıl çizgisinin etkisi de olabilir burada. E, duygularını ifade etmede kolay hayal kırıklığına uğruyor olabilir, güvenini sarsıyor olabilir insanlar, güven problemi yaşıyor olabilir. E, bu tür konularda gelişimler sağlaması gerekiyor. Daha dikkatli olması gerekiyor. Çok fedakar, yardımsever görüyorsunuz. Vişnu çatalları çok net. İyi empati yeteneği var. Çok fazla kalbe ve duygulara sahip. Bir denge var aslında akıl çizgisiyle. Yani zaten mantıksal özellikleri çok iyi. Her şeye rasyonel yaklaşan, mantıksal yaklaşan bir durumu var. Ama iç dünyasında bu biraz farklı. Bu belki ikili ilişkilerde bunu pek göstermiyor olabilir ama iç dünyasında bir güven problemi var. Bu da gayet normal. Zaten mantıkla yaklaşan kişilerde de bu güven problemleri olabilir. Yine kalp sağlığına özen göstermesi gerekiyor böyle bir çizgiyle. Ee, o yönden zaten kalp çizgisinin kalitesi çok önemli. Kanın vücuttaki dolaşımı, ahenkle dolaşımı, iyi pompalanması, ritmik çalışması psikolojinizi de etkiliyor. Eğer çizgide böyleyse psikoloji de doğal olarak etkileniyor bundan. O yüzden kendisine uygun sporlarla ilgilenmek, ve bunları düzeltebilir. Bu kendisine iyi bakması gerekiyor tabii ki. Bu genetiksel gelen bir şey. Sağ elde de böyle çok sığ, çift, zaman zaman kırılmalarla ilerleyen bir kalp çizgisi var görüyorsunuz. Özellikle buradaki adacıklar yani kalp sağlığına özen göstermesi gerektiğini söylüyor bize. Mutlaka atalarında varsa kalp problemi kendisine de dikkat etmesi gerekiyor. O yüzden bu konuda bir hassasiyetlik var. Diğer çizgilere bakıldığımızda ufak tefek şeyler gördük ama kalp çizgisinde biraz daha majör duruyor durumlar. Burada da yine görüyorsunuz benzer Venüs halkaları burada da var. Yani aileden gelen durumlar. Bu çokça çizgi var buradan görüyorsunuz İç Mars'tan gelen. Bu bazı kazalara yatkınlık olabilir. Dikkat etmesi gerek. Özellikle göz ve baş bölgesi olabilir ve yine ikili ilişkilerde bazı krizler, ayrılıklar olabilir bu çizgilerle beraber. Evlilik genelde geç yaşlarda olma ihtimali yüksek ki bakıldığında evlilik çizgilerine burada onlarda derin çizgiler daha geç dönemlerde. Yukarı doğru gitmesi avantajlı durumlar oluşturabilir. Erken dönemlerde de var. Bu dış görünüşe de önem veren ama genellikle içsel dünya daha önemli ve bunun yukarı doğru gitmesi güneş çizgisine doğru yine şanslı, varlıklı bir evlilik olma kendisine katkı sağlayacak. Özellikle popülaritesinin artması, şansının artması demek bu evlilikten sonra böyle bir etkisi var. Bu sağ elde, sol eldekine bakalım, aktif elde. Orada da benzer bir durum var. Evlilik çizgileri yukarıya doğru gidiyor. Tabii buraya karışan çokça çizgi var. Paralel. Şöyle bir çizgi daha var. Çizgiler uzun olması aslında bir avantaj. Evet, şuradan bakalım. Bu sol el. Çok derin bir çizgi var ve derin çizgi yukarı doğru gidiyor. Ne kadar etrafında silik çizgiler olsa da tabii ki fikir ayrılıkları, krizler olabilir. Zaten özelliklerinden de bahsettik ama bakıldığında güçlü bir çizgi. Yine eğer bu evliliği gerçekleştirmek istiyorsa bir şans var elinde. E, o yönden olumlu. Yav işareti de görüyorsunuz, çok net büyük bir yav var. Evlilik çizgisi de yine sol elde derin güçlü bir çizgi var. O yönden avantaj. Şu fotoğrafta da yine bakıldığında burası sağ el tabii ki. Pasif el kendisi için, aktif el sol. Yine iyi durumlar var. Tabii Merkür hattında böyle çizginin olması çokça bu Merkür'ün niteliklerine biraz zarar veriyor olabilir. Yani Merkür'den faydalanmak istiyor. İletişim yeteneği, ikna kabiliyeti, bu yetenekleri geliştirmesi daha da gerekiyor. Netleştirmesi gerekiyor. Yine taşlardan faydalanacak tabii ki. Akuamarin taşı önemli olabilir. Ama halihazırda birçok yetenek, kabiliyet var. Bunlardan da faydalanacaktır. Şu fotoğrafa baktığımızda aile zincirleri açısından güçlü. Şöyle bir zincir var. Belki iki evlilik olabilir. Yani bir ihtimal veya iki ailenin etkisinde olma. İki aileyle beraber yaşama, yani geniş büyük bir aileye sahip olma. Çokça aşırı seyahat göç çizgisi var görüyorsunuz. Kendisi seyahat etmeyi seviyordur muhtemelen. Ve bununla bağlantılı işlerde de iyi olabilir. Zaten dışa açılan çizgiler de var. Ee, ve Venüs genişliyor bu çizgilerle. Bu tür fırsatlar da değerlendirilebilir. Sahile geldiğimizde sahilde de yine ayrılan çizgiler var. Burada da içe dönme durumu var. Görüyorsunuz. Buradaki durumdan bahsettim ya.
Burada da bir içe doğru dönme var. E, kalite olarak buradaki çizgi daha iyi, hayat çizgisi kalitesi. Ve çokça Merkür çizgisi burada bilekten geliyor. Bu elde de var, ben onları gördüm. Bazı Merkür çizgileri bilekten geliyor. Bu hassasiyetlikler verebilir. Kötü alışkanlıklara karşı uzun saatler çalışmak sağlığını etkileyebilir. Uyku saatleri, çalışma saatleri, yemek düzenli olması gerekiyor. Yemek yeme düzeni, her şeyin düzene koyması gerekiyor. Sınırlarını çizmesi gerekiyor kendi sağlığı açısından, verimliliği açısından dinlenmesi gerekiyor gerektiği zamanda. Bir düzen sistem kurarsa daha sağlıklı olur her şey. Bilek çizgilerine baktığımızda sol elde birincisi sağlıkla ilgili durumları yansıtıyor şurada. Böyle sığ zincirli durumlar hassas bir bünyeye işaret zaten. İkinci ve üçüncü çizgimizde silik bir şekilde burada görülüyor. Gerçek gözle bunlar daha net görülebilir. Mesela şu fotoğrafta biraz daha iyi. Yine şans para açısından, uzun ömürlük açısından destekliyor üç çizgi olması ama böyle zincirli durumlar alerjik durumları yansıtabilir. Kötü alışkanlıklar kesinlikle uzak durması gerekiyor. O yönden böyle. Şimdi burada balık işaretleri gibi çizgiler de var. Bu yirmi beş yaşından itibaren kariyerde bazı yükselişler anlamına gelebilir. Balığın yukarıya doğru bakması. E, bu güzel işaretler bunlar. Bunlar tabii diğer çizgilerle birleşmiş biraz. Dışa doğru açılan görüyorsunuz hayat çizgisinden sol elde çokça çizgi açılıyor. Bu fotoğrafta daha net. Tam o dönemlerden sonra açılan çokça çizgi var. Yani içe dönüş de var. Ne kadar uzaklaşsa da köklerine dönme, ailesine dönme isteği olacaktır. Ama yine bu seyahat, göç olaylarını da gerçekleştirmek isteyecektir her zaman. Çokça kazanç, çokça değişim, yenilikleri keşfetme. Zaten elinde Ring of Solomon var. Yeni şeyleri keşfetme ve akıl çizgisinden doğan güneş çizgisinden bahsettik. Bu yenilikçi olma ve bunları keşfetme açısından yine destekliyor. Bayağı meraklı, araştırmacı bir nitelik. Bunlarla bağlantılı konularda bir kariyer oluşumu olacaktır. Yine bilekteki üçgenler, buradaki köşeli çizgiler her zaman şöyle çizgilere göre iyidir. Mesela şunlar burada olsaydı daha olumsuzdu. Ama böyleyse bu iyi bir karmaya, iyi bir şansa, iyi bir ruha işaret ve yine gelen fırsatlar açısından, miraslar açısından, maneviyat açısından da güçlü böyle çizgiler burada bunlara göre. Buraya bakıldığında bu üçgenler, köşeli çizgiler, balıklar, köşeler, bunlar daha iyi, olumlu işaretler burada. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Yakın çevrenizde bu videoları paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca kendiniz için de böyle bir analizi istiyorsanız videomuzun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.